yirminci sorumuzdayız. A ve B reel sayılardır. Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Gördüğünüz gibi iki ifadenin toplamı sıfır. Mutlak değer sıfır olabilir. Karesel ifade sıfır olabilir. Ama bunların biri negatif, biri pozitif olamaz. İkisi de kesinlikle pozitiftir ya da sıfırdır denilmesi lazım. Şimdi ikisini de sıfıra eşitledik. dört A eksi üç B eksi bir ifadesi sıfır. Buraya da yazalım. iki A artı B artı yedi ifadesi sıfıra eşit. Düzenleyelim. dört A eksi üç B ifademiz birdir. Buraya yazıyorum. iki A artı B ifademiz eksi yedidir. Bize A artı B toplamını istediği için ister A'yı bulun sonra B'yi bulun. Yapabiliyorsanız ikisini aynı anda bulun. Nasıl yapabiliyorsanız o şekilde yaparsanız cevabınız kesin olarak bulunacaktır. Şimdi biz burada dört A eksi üç B var. Burada da iki A artı B var. Bunları alt alta bir yazalım. dört A eksi üç B eşittir bir oldu. Ne dedim? İkisini aynı anda bulabilecek miyiz? Bakalım. Bunu iki ile genişletirsem dört A olur. Toplarsam sekiz A olur. Olmadı. Eğer ben burayı büyük sayılarla genişletirsem B katsayısı küçük olduğu için her zaman A'dan küçük kalacaktır. O zaman yok etme metoduna geçmemiz lazım. Yok edeceğimiz için burayı üç ile genişletelim. Şöyle üç ile genişlettim. altı A artı üç B ifadesi eksi yirmi bir. dört A eksi üç B ifadesi de bire eşit. Bunları topladığım zaman on A olacak. on A ifademiz eksi yirmiye eşit. A ifademiz ise eksi ikiye eşit olarak bulundu. A'yı bulduk. Gidelim bir yerde yerine yazalım ve B'yi bulalım. Nerede yerine yazdığınız önemli değil. Ben mesela yukarıda yazmak istiyorum. Burada yazmak istiyorum. Eksi dört artı B artı yedi eşittir sıfır dedim. Burada B artı üç kaldı. B artı üç sıfır ise B ifademiz kaçtır? Eksi üçtür denilebilir. A ifademiz eksi iki, B ifademiz de eksi üç, toplamları eksi beş oldu. Yani cevabımız B seçeneği olarak işaretlendi.